Kız.
Tamam.
Buradan başlıyor bak, dilimi dil kesiliyor böyle. Ameleyle oluyor bu iş. İki parçaya, üç parçaya şeyine, patatesine göre bölüyorlar. Tarlaya gönderiliyor, tarlada ekim yapılıyor. Ekimdeki üç dört üç ay sonra söküm yapılıyor işte.
Tamam.
Ekimi Mart'ın onundan yirmisinde başlar. üç ayda, üç dört ayda sökülür bu. Erkenci tip patates bu. üç dört ayda sökülür. Mart'ın yirmisinde başlar. Temmuz'un onunda yirmisinde sökülür. Ama ama Teşekkür. <laughs> Patates, patates ekimcisiyim. iki bin yirmi sezonuna başladık hayırlısıyla. Tarlamız otuz, otuz dönüm. Geçen sene re-, rekolte iyiydi abi. Memnunuz. Bu sene de iyi olmasını bekliyoruz, umut ediyoruz. Ekimi önce kış sürümü yaptık. Sonra tiller çektik. Ondan sonra işledik bayağı araziyi biraz. İncelttik yani toprağı. Ondan sonra ekimimize başladık. Gübremizi saçtık. Patatesleri evde kestiriyoruz. Big bag çuvallara koyuyoruz. Öyle yap, işçiler orada kesiyor, hazırlıyor. Biz de burada makineye döküyoruz. Ekiyoruz. Otomatik makinelerle. Otomatik makineler çıkınca da güzel oldu yani. İşçilik kolay, kolayladı biraz. Yeni sezonda virüse karşı, kor-, koronavirüsüne karşı her türlü devam ediyoruz yani biz ekimimize. Dönümde dört dört buçuk milyar masraf ediyoruz. Bunu yani tüccarlar da götürüyor işte, şey piyasa belli değil, serbest piyasa. Serbest piyasa. Elektrik çok pahalı. Çok dertliyiz yani bu konuda elektrikten, elektrikten dolayı. Girdiler çok pahalı, ilaçlar çok pahalı, gübre çok pahalandı, her şey şeye bağlı. Satışımızı yapamıyoruz yani, belli bir piyasa belli değil yani. Dölüm, dölüm hesabından yapıyoruz. Biz sekiz, sekiz ton, on ton alıyoruz yani dölümde. Tüketici biz, tüketici bağlı diyor, biz ucuz diyoruz yani, arada kalıyoruz. Arada tüccarlar kazanıyor. Biz yani biz fazla bir para kazanamıyoruz yani. Bu, bu konudan dertliyiz yani. Bizim şeyimizi tüccarlar şey diyor. Bizden fazla para kazanıyorlar yani. Biz her şeyi yapıyoruz, yetiştiriyoruz. Maliyetinden fazla yüksek, maliyetinden az fazla paraya satıyoruz yani. O yüzden.